Bu malzemeleri başkalarının kullanmadığı şekilde uçak ve otomotiv sanayindeki bilgimize göre bir araya getirip bu tekneleri ortaya koyabiliyoruz. Bu teknelerin kayaların üstünden geçip de parçalanmamış olanlar var. Hiçbir tekneyi kaybetmedik bugüne kadar Allah'a şükür. Birçok yere de çarptı insanlar. Bir tanesi Birleşik Arap Emirlikleri'nde petrol platformuna çarpmış. Önündeki 3 metresi ezilmiş. 4 kişi kaybetmişler ama başka tekne olsaydı sonuna kadar giderdi. Çünkü 65 knotla girmiş. Bu teknenin en kıymetli şeyi bu tekneye binen askerlerimiz. Onların ailelerine, onlara hesap veremeyeceğimizi düşünüyoruz. Bizim hiçbir net kuralımız yok. Her alanın, o alanın ihtiyaçlarına göre çözümleri var. <clears throat> Hiçbir önyargımız yok bizim. Botun performansını en üst düzeye getirecek ne varsa onu seçiyoruz. Biz çok iyi olmak zorundayız çünkü ben o tekneye binen en acemi erin eve sağ salim dönmesi için yapabildiğim her şeyi yapmak zorundayım. Ne istediğimizi bildiğimiz sürece bu ambargolara çok fazla takılmıyoruz. Zaten yani herkes de ne yaptığımızı biliyor. Bazı yerlerde bizi ihale dışına atmak istiyorlar. Nitekim Amerikan Sahil Güvenliği'nin Fast Response Cutter projesinde hızı bir anda Yonca Onuk'un dışında hiç kimse 40 knot'ı geçemiyor diye 28 knot'a indirdiler. Evet. Başka hızlar için başka formları da deniyoruz. 174 tane hücumbotumuz var. Dünyada 9 ülke. Sırada bir 55 metre gelecek. O klastaki dünyanın en iyisi olacak. 50 knot'ı geçecek. Önünde bir 76 milimetre top var. Arkasında 8 tane güdümlü mermi var. 26-27 kişilik mürettebatı var. Önümüzdeki günlerde böyle bir projeyi imzalamış olacağız.